Sevgili Demet Akalın hattımızdaymış. İyi akşamlar Demet.
İyi akşamlar, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Vallahi aslında çok hastayım Kenan. Akşam da konserim var.
Ne oldu?
O nazardan bana da geçti herhalde.
<laughs> Ne olacak bu nazarla sorunumuz?
<laughs> Vallahi sorma. Ya yaz günü grip olduk ama iyiyim yani, iyi olmaya çalışıyorum. Seni tebrik için aradım. İnşallah daha uzun süreler yüz yüzeler devam eder. Ben biliyorsun her sene geliyorum sana 2-3 defa. Çok da keyifli geçiyor.
Sağ ol, demirbaşım gibisin.
Onun için aynen tabii. Bir gece kom yazarı olarak tabii ki demirbaşıyım ben. Benim üzerimde gerçekten magazin olarak çok hakkın var. O yüzden sana, ekibine, dediğim gibi inşallah uzun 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 yaşlanana kadar, bizim biliyorsun yaşlanmaya pek niyetimiz yok. <laughs> Onun için inşallah uzun yıllar devam eder. O kadar nazarlar olacak. Mühim olan sağlıklı olabilmek.
Tabii, çok doğru. Seyircilerimizin de duası ve sevgisiyle devam edeceğiz. İnşallah devam edeceğiz. Biz seni Bodrum'da mı yakaladık?
Yok, ben bu akşam İstanbul'da bir ekstramız var. Sabah Bodrum'a, yarın akşam da Bodrum, artık son konser diyemiyorum. Ramazan'da yine çalışacakmışım.
Öyle mi?
Kendime böyle bir Amerika seyahati planlamıştım. Ama sağ olsun menajerim bu gezi olaylarından dolayı hani ertelenen konserlerimiz, tatil yok bana, çalışacağız.
Tabii.
Artık bilmiyorum vallahi nasıl.
Ve konserlerin tıklım tıklım oluyormuş ama bir tane espri var. Ya, mini etek mi giyiyormuşsun? Kocan kıskanıyor. Hala kıskanıyor mu? Gazetecileri kovmuşsun, demişsin ki çocuklar çekmeyin kocam kıskanıyor demişsin. <laughs>
Hiç öyle bir şey olmadı ya. Ya bir kere kovacağım insana kuzucuklarım diye başlar mıyım yani? Sadece gece kulübünde biliyorsun insanlar yani ön masalar daha şey oluyor.
Evet.
Böyle bir daha action'lı oluyorlar. Onun için hani ben problem çıkmasın diye hemen hani misafirlerimiz beni görebilsin diye onlarla içeride de öyle bir şey yaptım. Yoksa magazinde ama benim esprilerimi biliyorsun. Öyle her insan anlayamaz.
Tabii.
Zeki insanlar <laughs> anlayabilir. Onun için onlara öyle bir takıldım.
Senin
Yoksa benim hani ne mini etekle ne bir zaten kilo verdim biliyorsun. Şimdi pilatese de başladım. Onun için öyle bir problemim yok.
Senin esprilerini bilmez miyiz?
Benden havadisler, <laughs> benden havadisler bu kadar şimdi.
Senin esprilerini bilmez miyiz ya? Sinemadan çıktın siyah beyaz diye herkes onu anlayamadı tabii.
Ay ama sus, o bir skandaldı gerçekten. Onu kabul ediyorum yani. Yani ben Oscar'lık filmlerden evet anlamıyorum. Çünkü gerçekten siyah beyaz olduğunu hani sonradan idrak, eyvah dedim yanlış filme geldik. Çünkü öyle sanatsal filmleri sevmiyorum yani. Ne diyebilirim ki?
Tabii. Peki Popstar da bitti. Bülent Ersoy, Serdar Ortaç, Orhan Gencebay. Özlüyor musun o ortamı yoksa gerçekten tatil yaradı mı ya da tatil yapmıyorsun ama o ortamdan uzaklaşmış olman hoşuna mı gitti? Kısa mı sürdü?
Yok, zaten 13 bölüm anlaşmıştık ama hani kendimi de çok ifade edebileceğim bir program olmadı açıkçası. Ama yine de mutlu ayrıldım. Tabii ki ben Bülent Hanım'la bağlarımı koparmıyorum. Yine onunla telefonlaşıyoruz, yemeklerimizi yiyoruz.
Oh.
Çünkü ondan öğreneceğim gerçekten çok şey var. Her yemekte, her muhabbet, her telefon konuşmasında bir şeyleri kafama hemen kazıyorum.
Doğru.
Çünkü o yani büyük bir üstad, ondan bayağı bir şey öğrendim. O yüzden de hani özlemiyorum ama televizyon işi gerçekten çok zor. Onun için yapana da yaptırana da Allah <laughs> kolaylık versin.
Peki sana da teşekkür ediyoruz. İyi konserler diliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum, sevgiler.
Tatile gelince görüşürüz Bodrum'da. Çok teşekkürler.
Tamam, muhakkak görüşürüz. Bay bay.
Tamam canım.